Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Age of Mythology Retold oyunumuza dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili dostlar, 9. bölümdeyiz. 9. bölümde de kahramanların yeraltı dünyasındaki gizemli kapıyı açmasına fırsat vermeden Gargarensis'in koçbaşını yok etmesi gerekiyor sevgili dostlar. Şu an Kronos'un hapsolduğu kapıyı açmaya çalışıyor Gargarensis dostlar. Biz de onu engellemeye çalışacağız. Bakalım bizi yeni bölümde neler bekliyor.
A giant fortress in the middle of the countryside, protecting a huge pit which leads here, and a cyclops that rains fire on us from the skies. I'm starting to think this might not be a bandit we're dealing with, Chiron.
Where is here?
This is Erebus, the realm of Hades. We've passed into the underworld.
What?
A gate? What do you think is behind it?
I don't know, but if our Cyclops friend wants to open it, I think we want it to stay closed. We've got to destroy that rat. Call for reinforcements at once!
Aynen öyle. Hemen onları halletmemiz lazım dostlar.
Pros pan pani ne vul mal vul pani ma pani.
Hemen gelin bakalım. Şöyle hızlıca bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 23.000
Reinforcements!
can puanı var. Kapıda Hades kapısı diyor. Giderek ne kadar azalıyor bakalım her bir vuruşta. 44.055, 43.740, yaklaşık 250-300 birim civarında bir düşüş var.
Pros ne malist esto vul es pani volume.
Güzel. Sentörler de gelmiş. Şimdi hızlıca buradan devam edelim.
Kalos.
Saldırın şuna.
Malista.
Daha vuramadan öldü.
Ne.
Çok güzel.
Esmakin. Eje oro.
Prosheshe, Pani Oro.
Prostag Horo!
Pros malista.
Çok güzel. Hasar almadan hallettik hepsini.
Volume. Esto.
Şuraya bakalım.
Ne.
Bir
Volume.
We may be able to block this tunnel if we can break loose this huge boulder.
şey varsa
Es.
Isbuli!
hepsini temizlememiz gerekiyor.
Etimos. East Maken!
Pros kalos.
Şurayı yıkın abi.
Et esto. Proseshe esmakin.
Ben şimdi buna saldırayım ama üstüne düşmez herhalde.
Ne volume.
Yok, düşmedi.
Proche esto.
Tamam. Sıkıntı yok. Evet, en azından şuradan gelebilecek bazı destekler var Gargarensis için.
Etimos. V pani. Volume. Ne.
Onu bu şekilde engellemiş oluyoruz.
Pani malist.
More reinforcements have arrived!
Volume. Pani.
Güzel.
Pani.
Siz de gelin bakayım buraya doğru.
This Nemean lion will fight for us!
Hangi aslan? Vay.
Le vul mal pani esto vul ma pan malista.
Güzel. Aslan geldi.
Görmüş olduğunuz gibi bir büyük Nemea aslanı geldi.
Etimo. Malista. Pani.
Evet.
Έτοιμο. Παν. Βούλομαι. Ορθάνη.
Biraz da ağır hoplit geldi dostlar.
Βούλομαι. Ορθός.
İşimizi görecekler gerçekten de bunlar.
Lejes pani. Volume.
Bize destek olacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Malist. Volume.
Şuraya gidelim.
Malista.
Şuradaki yapıyı da kırmam lazım ki desteği engellememiz gerekiyor çünkü.
Prostagma Isbuli.
Prosek. Isboli.
Et esvakin.
Prostagma Leje.
Λέγε.
Prostagma. Kalos.
Etimos. Pros pani.
Πρόσταγμα. Εισβολή.
Prosek. Ismaken.
Prostagma.
Kalos.
Yıkın abi. Yıkın abi.
Leje. More reinforcements have arrived.
Tamam. Güzel.
Pani.
Bir destek daha geldi dostlar. Şu tarafa da gideceğim. Orada da bir şeyler olabilir.
Προς πάνι.
Yine biraz karışık gelmiş.
Βούλ. Ορθός. Παν. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι.
Proseshe. Prosta. Pani.
Şöyle şunlarla bir gidelim.
Es. Malista.
Μάλιστα.
Şunlarla da gidelim.
Έτοιμος.
Geri kalan buraya gelsin.
Πάνι. Ορθός.
Pros pan. Malis. Ne.
Bakalım burada ne var.
Esto. Ne.
Çok ağır bir şey geleceğini düşünmüyorum ama yine de bakalım.
Pani. Volume. Malista. Volume. Pani. Esto. Volume. Ne. Volume. Malista.
These Medusae will assist
Volume.
Wow, Medusalar geldi.
us against our foes.
Süper. Gel baba.
Proche es. Volume. Ne. Pan.
Şuraya da bakalım.
Esto.
Bir şeyler var mı acaba orada? Medusaları da şuraya gönder.
Προς παν. Βούλομαι. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Παν. Βου. Ορθός. Πάνι.
Güzel.
Ορθός.
Yukarıdan sürekli güzel desteklerimiz geliyor.
Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι.
Şurada bir durum bakayım. Şuraya da bakalım. Bir şeyler var mı?
Leje. Ne. Pan. Es.
Şuraya pardon.
Volume.
Get those reinforcements to the ram!
Malista. Esto.
Πρόσταγμα.
Güzel.
Πάνι. Ορθάν. Ορθός.
Siz de gelin.
Et. N. Vul. Ne.
Bakalım burada bir şey var mı dostlar?
Vu. Ne.
Hatırladığım kadarıyla bu tarafa geçemiyoruz.
Ma. Esto.
Evet, doğru.
Volume.
Zaten buradan da yine aynı yola çıkıyoruz.
Es. Ma. Ne.
Yine bakalım ama en son şurada hep beraber buluşuruz diye düşünüyorum.
Λέγε. Βούλ. Ορθάνι. Ορθάνι.
Şu atlı birlikleri de gelsin.
Ορθ. Βουλ. Ορθό. Βουλ. Ορθάνι. Βούλομαι. Παν.
Hep beraber saldıracağız.
Βούλομαι.
Pros. Ma. Pan. Malista. Pani. Malista. Pan. Ne. Malist.
Orada bir Hades'in yine şeyi var.
Volum. Ma. Volume. Ne.
Έτοιμος. Ορθός. Παν. Ορθός. Πάνι.
Evet, gidelim.
Βουλ. Ορθός. Εισβολή.
Le. Esvakin. Oro. Proseshe.
Λέγε. Εις μάχη. Εισβολή. Πρόσεχε.
More reinforcements are here!
Bir destek daha geldi.
Λέγε. Βουλ. Βούλομαι.
Hemen buraya, hemen buraya.
Ορθάνι. Βούλομαι.
Prostagma.
Leje. Kalos.
Şimdi buraya saldırın abi.
Esvakin.
Εισβολή.
Evet, bu arada Gargarensis kaçmış.
Πρόσταγμα. Ορθό.
Köyümden okey. Bir tanesini şuraya gönder.
Βούλομαι. Ορθάνη.
Bakalım sağda solda ne var? Bir şeyler var mı?
Βούλομαι. Ορθός. Πάνι.
Burası kapalı.
Ορθός.
Burada bir şey yok.
Χώρο. Λέγε. Καλώς. Εισβολή.
Πρόσεχε.
Έτοιμο. Εις μάχην.
Siz ona saldırın.
Cease your futile attack!
Beyhude saldırına bir son ver diyor.
Λέγε. Χώρο.
Ben tabii ki de vermeyeceğim öyle bir şey.
Έτοιμος. Πάνι.
Reinforcements are here!
Bir destek kuvvet daha gelmiş.
Prosege.
Lan öldü sandım ben onu.
Kalos. Leye. Ne. Horo.
Tamam, öldü şimdi.
Λέγε. Ορθό. Καλώς.
Güzel.
Έτοιμος.
Dostum siz de hemen buraya gelin.
Πάνι. Βούλομαι. Ορθάνη.
Güzel. Şu an 8000 civarı
What will it take to destroy this ram?
Λέγε.
bir canı kaldı Koçbaşı'nın.
Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι.
Prostag. Ispoli. Leye. Prostag. Kalos.
<clears throat> Güzel. Daha kapanın bayağı bir canı var. Koçbaşı hallettik. Gayet güzel.
Έτοιμος. Ορθός.
We've done it!
Πάνι.
Thank Poseidon!
Βούλομαι.
Poseidon'a şükürler olsun, kazandık diyor Arkantos. Ama düşündüğü gibi olmayacak.
<laughs> This is interesting. I would have thought you smarter than to ignore my warning. Fortunately, there are other routes to Tartarus, so this one can be closed. <laughs>
Eyvah. Deprem büyüsü yaptı. Neyse ki bizimkiler kaçtılar ama. Evet, onu da bir sonraki bölümde göreceğiz dostlar. Bu bölüm burada tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz diyelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.